Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bizleri sosyal medyalarımızdan takip etmek istiyorsanız açıklama kısmında bütün sosyal medyalarımızı bulabilirsiniz diyerek videomuza başlayalım. Bugünkü videoda sizlere bir tane meme token ile alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şu an için airdrop'ı devam ediyor ve on beş Haziran'da Pancake üzerinde satın alma işlemleri başlayacak. Meme token'i bilmeyen arkadaşlar için ufaktan bir meme token nedir? Kısaca bir açıklamaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar meme tokenler özellikle PancakeSwap üzerinde ya da Binance Smart Chain ağı üzerinde katrilyonluk ya da trilyonluk olarak arzı oluşturulan tokenler. Benim şahsi görüşüm hiçbir amacı olmayan, hiçbir amaca hizmet etmeyen tokenler. Fakat e, burada kazanç ve kayıp oranları gerçek oranda çok yüksek olduğundan dolayı insanlar buraya talep gösterebiliyorlar. Bu açıdan da meme tokenlerle alakalı kısa vadeli yatırımlar yapabiliyorlar. Bu kısa dediğimiz sürelerde genellikle bir gün ya da bir günden daha da kısa hemen girip çıkma şeklinde yapıyorlar. Tamamıyla risklidir, onu söyleyeyim. Yani bu tür şeylere eğer bilgi birikiminiz yoksa kesinlikle bulaşmayın diyerek anlatımımıza geçelim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Axolotl Finance dediğimiz meme token'in halihazırda bir airdrop'ı devam etmekte. Bu ana sayfasıdır. Yaklaşık olarak on bir gün sonra biz bu videoyu yayınladığımız zaman on gün civarı kalacak. on gün içerisinde Pancake'te bakın burada buton da koymuşlar. Şu an aktif bir şekilde çalışmıyor bu buton. on gün sonra çalışacaktır. Buradan Pancake üzerinden işlem yapabilirsiniz ki burada baktığımız zaman zaten siteleri çok saçma ve aynı zamanda çok boş bir site olduğunu söyleyebiliriz. Fakat boş olmasına bakmayın, biz sadece burada airdrop kısmına odaklanacağız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Girdiğiniz zaman açıklamalar ve yorumlar kısmında link var. Buraya girdiğiniz zaman login kısmına basacaksınız ve buraya kesinlikle ve kesinlikle Binance Smart Chain üzerinden alacağınız, yani B E P yirmi adresi üzeriyle üzerinden giriş yapmak zorundasınız. Şimdi ben size Trust Wallet örneğini göstereceğim. Trust Wallet'a girdiğiniz zaman Trust Wallet cüzdanı oluşturduktan sonra, ki Trust Wallet cüzdanı oluşturma işlemi de YouTube'da arama yaparsanız karşınıza çıkacaktır. Trust Wallet'a girdiğinizde karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda bakın şu sağ üst kısma tıkladığınızda bu ekran gelir. Şu yukarı kısma, arama kısmına B N B yazıp şunu aktif edeceksiniz. Smart Chain olanını aktif ediyorsunuz ve üstüne tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Şuradan ala basıyorsunuz ve buradaki cüzdan numaranızı kopyalıyorsunuz.
Bunu yaptıktan sonra gelip şuradan göstereyim. Bakın en altta DApp kısmı var. Buraya bastığınızda karşınıza böyle bir yer gelir. Şu üst kısma, web sitesi arama kısmına bizim açıklamalar ve yorumlar kısmına vermiş olduğumuz linki yapıştırdığınız zaman siteye gittiğinizde buradaki siteyle karşılaşacaksınız. Tabii ben web üzerinden anlatıyorum. E, MetaMask'ı ben bağladım. Fark etmez. Yani MetaMask cüzdanı söylememişler. Trust ve Safe'i söylemişler. Ama MetaMask'ta olur. Çünkü MetaMask'ı siz gidip Trust Wallet'ta Private Key kullanarak açabiliyorsunuz zaten. Şimdi burada girişi yaptıktan sonra login deyip şuradan demiş olduğumuz adresi, Binance Smart Chain adresini buraya yapıştırıp captcha'yı doğruladıktan sonra login diyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra da karşınıza bakın şurada Claim Now yazan kısım gelir. on beş dakikada bir buraya claim yapıyorsunuz. Captcha'yı doğruladıktan sonra tabii ki captcha'mızı doğrulayalım. Claim diyelim. Gördüğünüz gibi hesabımıza şurada aşağıda gözüküyor zaten. iki dolar değerinde token aktarılacak. Burada iki dolar olduğuna bakmayın. Şunu da söyleyeyim. Withdraw yapabilmeniz için iki yüz dolarlık bir birikim yapmanız gerekiyor. Bu da iki yüz tıklamaya karşılık gelir. Artık hesabını siz yapın. on beş dakikada bir yaptığınız zaman ne kadarlık bir süre zarfı içerisinde bunu biriktirebilirsiniz. Onu bir düşünün. Ona göre buraya giriş yapın. Airdrop olduğu için de zaten bir şey ödemeyeceğimizden dolayı hani çok düşünmenize de gerek yok açıkçası. Bunun dışında referans kısmından yüzde otuzluk bir kazanç mevcut. Onu da söylemiş olayım. Şimdi özellikle YouTube üzerinde bazı videolara denk geldim. Bu videolar içerisinde bazı anlatımlar var. Doğru, yanlış ya da katılırsınız, katılmazsınız. Ben yine de bu video içerisinde detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeyim. Çünkü meme tokenlerde genellikle fiyatlar bakımından nelere gidebileceğini, neler olabileceğini aşağı yukarı tahmin edebiliyoruz. Şimdi bunun Binance Smart Chain üzerindeki kontrat adresi bu. Onu öncelikle söyleyeyim. E, Trust Wallet üzerinde eğer kontrat adresini yapıştırmak istiyorsanız şuradaki kontrat adresini almanız gerekiyor. Ben bunu açıklamalar kısmına koyarım. Şimdi bakın buradan kopyala dediğinizde şurada sizin daha demin göstermiş olduğum yerde tekrar şöyle gelelim. Bakın şurada B N B yazar. Ya da şöyle söyleyeyim. Buraya tıkladınız. Bu sayfa geldi. Bu sayfanın en altına ineceksiniz. En altına indiğiniz zaman orada yeni token ekle kısmı var. Oraya tıkladıktan sonra kontrat adresini, daha demin göstermiş olduğum kontrat adresini buradan alıp oraya yapıştırdığınız zaman bilgileri zaten oraya aktarılacak. Şimdi ben MetaMask'ta göstereyim. MetaMask'a tıkladım.
Burada en alta geliyorum. Bakın en altta Add Token var. Add Token'e tıkladım. Buraya kontrat adresini yapıştırdım. Bakın otomatik geldi zaten. Bunu ekledik. Burada artık ben ödememi bu cüzdana talep ettiğim zaman buraya direkt düşecek. Şimdi ödemelerle alakalı bakın ödemeler yapılıyor. Burada kontrat adreslerinde baktığınız zaman toplamda bin dört yüz seksen dokuz tane zaten holder'ı var. Buradan direkt kontrat adresi üzerinden görmüş olduğunuz gibi. Burada tabii boş adres olarak gözüküyor. Ama bu adresten direkt şuradaki cüzdan adreslerine bakın. Transferler yapılmış. Mesela bir tanesine bakalım. Bakın burada üç saat önce bir tane cüzdana sadece bu cüzdanda bir tane varmış. Bu cüzdana bir ödeme gelmiş. yüz bin adet ödemesi buraya yapılmış. Bir de Telegram gruplarına bakalım. Tokenle alakalı konuşalım. Token'e baktığımız zaman bir katrilyonluk bir arzı var. Şöyle bakalım. Şurası milyon, milyar, trilyon, katrilyon. Bir katrilyonluk bir arzı var. Bunun doksan gün boyunca yüzde doksanı yakılacağı söyleniyor. yüzde biri de airdrop'la dağıtılacak. Yani şu an sizin airdrop'la almış olduğunuz miktar toplam token'in yüzde birine karşılık geliyor. yüzde doksanını da yakacakları doksan gün içerisinde yakacaklarını söylüyorlar. Dolayısıyla da şunu çok açık yüreklilikle söylemek istiyorum. Bunu hiçbir videoda kimse bahsetmemiş. Burada yazan iki dolara karşılık gelen AXO tokenler on bir gün sonra Pancake üzerinde listelendiğinde burada yazan miktar olmayacak. Buna inanabilirsiniz. Zaten PancakeSwap üzerinde açıldığı zaman çok net bir şekilde göreceksiniz. Dolayısıyla burada sadece siz biriktirmeye bakın. Yani şunu söyleyeyim. on beş dakikada bir bir dolar kazanıyorum diyerek yola çıkmayın. Bu bir dolar piyasaya çıktığı zaman sıfır virgül bir dolar da olabilir. sıfır sıfır bir dolar da olabilir. Dolayısıyla çok umutlanmayın. Ama ödemesini yapar. Onu söyleyeyim. Çünkü meme token sonuçta bu. Toplam katrilyonluk bir token. yüzde biri dağıtılacak. Dolayısıyla da ödemelerini zaten burada yapıyor. Bununla alakalı Telegram'da da bir görsel paylaşmışlar zaten. Hemen onu da göstereyim. Bakın burada ödemelerin yapıldığıyla alakalı bir görsel var. Ee, dediğim gibi çok fazla umutlanmayın. Fakat yine de airdrop olduğu için buradan biriktirmeye çalışın arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Son olarak da tekrarlayayım. Burası iki yüz dolar olduğu zaman withdraw dediğinizde çekebiliyorsunuz. Ödemeler de bir saat içerisinde yapılıyor demişler Telegram grubu içerisinde. Ödeme alıp almayan arkadaşlar aşağıda yorumlar kısmına düşüncelerini paylaşabilirler diyelim ve videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda farklı içeriklerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.